Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta nasıl bu silahtan yapabileceğinizi göstereceğim. Silaha bakın. Arkadaşlar, burada kocaman T N T atar. Arkadaşlar, ben bunun dışını falan kapladım. Normalde bunu yapmanıza gerek yok ama ben yaptım işsiz olduğum için. Şimdi şu, şuraya gelelim. Arkadaşlar bakın, sistem böyle. Bir yandan redstone, yani redstone'u kablo gibi düşünün arkadaşlar her zaman. Yineleyicinin ne gibi düşüneceğinizi bilmiyorum. Yineleyici işte. Bakın arkadaşlar. Şimdi mermiyi koydum ucuna. Bakın arkadaşlar, bastığımda şey oluyor böyle. Bunlar patlatıyor, T N T'yi fırlatıyor ve T N T uçuyor, sonra da T N T patlıyor. Burada birkaç tane daha denemiştim, olmamıştı. Çünkü ucundaki o yuvarlak şeyi yapmamıştım. Şöyle bir time setimizi çekelim arkadaşlar. Aa, time set day nokta yaptım yanlış. Ne güzel de yazıyorum. Arkadaşlar bu arada çoğu zaman Fast Fingers'a giriyorum. Biraz hızlı yazmaya çalışıyorum şeyden diye, videoda videoları daha hızlı açıklamasını falan yazayım ya. Git lan şerefsiz. Öl öl. Ne bağırıyorsun amına? Neyse. Arkadaşlar şimdi baştan sona yapımını gösteriyorum. Bence yukarı doğru yapın çünkü daha stabil gidiyor. Şöyle birazcık yukarıya çıkın. Sonra kafanıza göre şöyle bir çubuk çekin. Genelde on on bir blok falan güzel bir ölçü. Sonra şu yanları şöyle yapın. Bu yanları böyle yapın. Arkadaşlar burada bu ar-, arada konuşamadım. Şöyle tamam. Heh. Şunu şöyle yapayım. Tamam. Şu arkaya bir buton koyuyoruz. Şuraları da kaplayayım. Ay. Lan bir. Arkadaşlar sonra em, şu şuradan şöyle bir redstone çekin. Arkadaşlar gösterdiğim şu obsidyenle bu şekli yapın yani. Şöyle redstone çekin buraya kadar. Sonra em, buraya bir tane redstone, gerisini yineleyici. Bu arada arkadaşlar yineleyicileri ne kadar koyabiliyorsanız koyun. Yani ne kadar koyarsanız o kadar iyi ama bir sınır var onun. Redstone ilerleyemeyebiliyor. Şimdi şöyle, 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 şöyle. Sonra da Tamam. Aa, yok olmadı arkadaşlar, pardon. Şöyle arkadaşlar, şuraya ben bir baştan yapayım. Çünkü unutuyorum. Şöyle, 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 şöyle. Oldu sanırım. Arkadaşlar sonra şuraları redstone'la kaplayın. Şöyle. Şimdi şu ucuna, yani şu ucuna dediğim buraya bir böyle cilalı anzedit, andezit basamak koyun. <laughs> Konuşamadım. Yani bence yoksa şu mesela yanlış yazdım. Arkadaşlar bunlar şu basamaklardan hepsini kullanabilirsiniz. Fark etmiyor. Şunları kullanmayın ama bunlar olmuyor. Şu basamaklardan istediğinizi kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmuyor. Sonra o basamağın üstüne bir T N T. Sonra arkasına iki T N T. Şu düğmenin önünden, aa ben onu atmıştım pardon. Şöyle su, su kovası alalım. Aa, bir saniye, bu neymiş? Çok merak ettim. Kurutulmuş suya suyu. Ha. Şu düğmenin oradan verin suyu. Böyle olsun. Sonra arkadaşlar bastınız mı? Bakın. Aa, eksik yapmışım. Eksik yapmışım. Olamaz. Arkadaşlar hatalı yapmışım, kusura bakmayın. Şurayı şöyle yapmamız lazım. Şurayı da kırmamız lazım diye umuyorum. Tamam. Bu sefer olacak arkadaşlar. Bakın. İyi izleyin. Aa, şu arkadaki şeyleri de aldım. Arkadaşlar bastınız mı? Bakın. Niye olmadı lan? Şeyi, nikah. Kesinlikle anasını bilmem nesi demiyorum. Şuraya bağlan. Şuraya bağlan. Şerefsiz. Aa, şuraya bağlanması lazımmış. Tamam. Arkadaşlar rezalı şimdi oldu. Bastık mı? Hayır. Oldu ama çok kötü oldu. Arkasına T N T koymayı unuttuğum için gitti. Siz sakın böyle bir hataya düşmeyin. Hiçbir zaman.
Şöyle. Ha bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Şu iki tane redstone meşalesine benzer şey şu tarafa, yani ileriye doğru bakması lazım. Onu da söyleyeyim. Şöyle şuraları tekrar yapın. <laughs> Çok kötü bir şey yapmış. Arkadaşlar buraları söylemiyorum yaparken. Şimdi oluyor demiştim. Ama oldu ama kötü oldu. Hadi arkadaşlar oluyor bu sefer. Bom. Ah oldu oldu arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Yani sistem şöyle arkadaşlar. Ee, arkadaki T N T'ler şey oluyor, yanıyor. Yani arkadaki T N T'ler çakmak çakılmış gibi işte. Şey ya, yanmaya başlıyor. Sonra buradan gelen redstone şeyiyle, redstone yani dalgasıyla bu buradan böyle dolaşıp burada ucundakini yakıyor. Sonra bunlar patlıyor, bunu uçuruyor. Bu da oraya gidip patladığında T N T silahı işte. İsterseniz bir daha deneyelim. Konuşmayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane. Arkadaşlar şöyle videoyu bitireyim. Şu şekilde bir saniye. Şu, yanlış yaptım. Şöyle bitireceğim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.